Gençler merhabalar. Bugünkü videomuzda solunum organlarıyla alakalı hazırlamış olduğum soruların çözümünü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. İnsanda akciğer yapısıyla alakalı hangileri doğrudur denmiş. Şimdi değerlendirelim. Sağ akciğer 3 loblu, sol akciğer 2 loblu demiştik. Bunun da sebebi 2 loblu olmasının sol tarafın kalbin konumundan dolayı. Kalp sol tarafa yatık olduğu için sol tarafı küçülüyor demiştik. Bir doğrudur o yüzden. Akciğer dışında çift katlı plevra zarı, plevra zarının da seröz yapılı bir zar olduğunu hatırlatalım. Bu seröz yapılı zar plevra sıvısını ne yapıyordu? Salgılıyordu. Bu plevra sıvısı akciğerin rahat bir şekilde büzülüp genişlemesini sağlıyordu. İkinci bir durum, kaburgaların zarar vermesini ne yapıyordu? Engelliyordu. Yalıtım görevi yapıyordu yani, öyle söyleyelim. 2 numaralı öncül de doğru. Alveolleri şöyle aklınızda tutun dedim. Pimpon topları dedim ben buna. Bu pimpon topları ne yapıyordu? Solunum yüzeylerini arttırma işi vardı. Memelilerde bulunuyordu. Dördüncü maddemizde akciğerde bulunan bağ doku lifleri akciğerlere esneklik sağlayacak. Şöyle düşünelim bunu da. Somutlaştırma yaptığımızda balonun etrafına bir ip gibi sardığımızı düşünelim. Balon o kadar fazla genişlemeyecek ama fazla miktarda hava verdiğimizde hiç ip olmasa patlayabilme ihtimali var gibi düşünün. Lifli yapıda ne yapacak? Akciğere esneklik sağlayarak patlamasını engelleyecek gibi geyik muhabbeti yapalım. O yüzden hepsi doğru olacak. İkinci sorumuzda insan akciğerlerinde alveol bulunması durumlarından hangilerini sağlar? Yani pimpon toplarının bulunması ne gibi durumları sağlayacak? Gaz alışverişinin yüzeyini arttırma yapacak mı? Yapacak. Önemli bir nokta. Bir kesim var. İkinci duruma baktığımızda soluk alıp verme sırasında akciğer genişliğini arttırma. Akciğer genişliğini arttırma sonuçta basıncın hacmin orantısıyla alakası vardır. Basıncı ve hacmi ayarlayan diyaframdır gençler. Diyafram ne kadar fazla iyi bir kasılma yaptıysa göğüs hacmi farklılaşacağı için daha fazla hava alacağım ben. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Akciğerin genişliğini arttırma değil, yüzey genişliğini arttırma. Gaz alışverişinde yüzey genişliğini arttırma deseydi doğru olacaktı birinci madde olduğu gibi. O yüzden iki ne oluyor? Yanlış oluyor. Akciğerlerle kaybedilecek su miktarını arttırma. Sizce su miktarını solunumla arttırmak mantıklı mı? Tabii ki değil. Bunu engellemek için neyimiz vardı? Bizim sürfektan dediğimiz molekülümüz vardı. Bu sürfektan lipoprotein yapılı bir moleküldü. Ne yapıyordu? Vazelin gibi alveolleri tamamen sarıyordu ki su kaybını engelleme durumu vardı. O yüzden bir numaralı öncül benim için doğru olacak.
3 numaralı soruya baktığımızda alveollerde salgılanan sürfektan yani lipoprotein yapılı bir molekülle ilgili hangileri doğrudur? Alveollerin yüzey gerilimini arttırır değil azaltır olacak ki rahat bir şekilde gazı ne yapalım, dışarıya atabilelim. Önemli nokta o. O yüzden bir ne olacak? Gidecek. Bu kelimeyi kullanırlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yüzey gerilimini azaltıcı. Gerilim ne kadar fazla olursa geçiş o kadar zor olur gibi düşünelim yani. İkinci maddeye baktığımızda kılcal damarlarda alveollere daha az su geçişini sağlayarak su kaybını ne yapıyordu? Engelleyecektik. Doğru bir kavramdır. Bir ne diyelim biz buna? Vazelin gibi demiştik ya, o yüzden doğru bir kavram olacak. Mukopolisakkarit değil de lipoprotein yapılı. Peki hocam mukopolisakkarit nedir? Bu mukopolisakkariti en güzel dolaşım sisteminde heparinde gördük. Ne yapıyordu heparin? Sanki bir lavabo aç gibi düşünelim. Kan damarlarının pıhtılaşması meydana gelebilir. Bunu ne yapıyordu? Yok eden bir moleküldü. Lipoprotein yapı glikozla proteinlerin birleşmesi gibi aklınızda kalsın. O yüzden lipoprotein yapılı 3 numaralı öncülde gideceği için yalnız 2 oluyor. Dördüncü sorumuza geldik. İnsanda solunum sistemi ile alakalı hangileri doğrudur denmiş. Bronşçuklarda bulunan hiyalin kıkırdaklar. Kıkırdaklar, ben devamını getirdim ama bronşçuklarda değildi. Bronşlarda kıkırdak bulunmaktaydı. Kapanmasını engeller diye bir kavram maalesef olmuyor. Bir otomatikman zaten gidiyor. Kıkırdak yapısı yok. Geldim 2'ye. Solunum gazlarının alveol ile kılcal damar arasında değişimi aktif taşımayla olur diyor. Maalesef difüzyonla olacak. Çünkü gazlar difüzyonla hücre zarından rahat bir şekilde geçebiliyor basit difüzyonla. O yüzden ne olacak? 2 gidecek. Yanlış. 3'e baktığımızda alveollerin iç yüzeyini örten lipoprotein salgı fazla su kaybını ne yapacak? Engelleyecek diyor. Sürfektan dediğimiz moleküldü. Bu sürfektan ne yapıyordu? Geçişi engelliyordu. Vazelin gibi iş yapıyordu. O yüzden 3 doğrudur. Diğerleri yanlıştır. Beşinci sorumuza geldik. Diyor ki tüm solunum organları için hangileri ortaktır? Tüm solunum, yani insandan tut böcekler hepsi, ona göre değerlendirelim. Hangileri ortaktır diyor. Ne demiştik? Difüzyon olduğu için yüzeyleri nemli olacaktı. Çünkü gaz alışverişinde nemli olmak gerçekten oksijen molekülünün çözünmesini etkiliydi. Veya karbondioksit molekülü diyelim. O zaman bir ne olacak? Doğru olacak. Alveollü bir yapıya sahip olma memelilere ait bir özellik. Memelilere ait bir adaptasyon diyelim hatta. O yüzden 2 ne olacak? Gidecek. 2 olan şıklar gider. Zaten cevap çıkıyor da gene de devam edelim. Oksijen ve karbondioksit taşınması dolaşım sıvısı içerisinde gerçekleşir. Şimdi tüm solunum organları dediği için Dolaşım sıvısı böceklerde oksijen ve karbondioksit taşımıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Onlarda ne vardı? Trake vardı. Yani borucuk sistemi vardı. İstenilen oksijen ne olacak? Dokulara kadar bu borucuklarla taşınıyordu. 3 de gider, ortak değildir. Gaz değişimi yüzeylerin ince olması lazım ki oksijen ve karbondioksit rahat bir şekilde alışverişi yapılsın. O yüzden cevabımız Ceyhan olur. 6. soruya bakalım. Akciğerli yapısında bulunan pleura ve pleura sıvısı ile alakalı hangileri doğrudur? İki tane görevi vardı. Bir, akciğerin rahat bir şekilde hareket etmesi. İkincisi kaburgaların zarar vermesini engellemek gibi. Bunlara bakacağız. Pleura zarının bulunmadığı kısımda akciğerlere giriş yapan damarlar ve sinirler bulunur. Doğru bir kavram. Buradan giriş yapıyor demiştik. Pleura sıvısı kaburgaların yaptığı hareketi akciğere zarar vermesi ne yapacak? Engelleyecek bir yalıtım malzemesi gibi düşünelim dedik. Sıvıya pleura iki katlı olup pleura sıvısı bulunur diyor. Doğru bir kavramdır. O yüzden cevabımız Edirne oluyor. Yedinci sorumuzda soluk borusuyla alakalı hangileri doğrudur, yanlıştır denmiş. Yapısında bağ doku, kıkırdak doku ve epitel dokular bulunur. Soluk borusunda C şeklinde bir yapımız bulunmaktaydı. Arka taraf kas yapısıydı. Yemek borusuyla bağlantılı olduğunu söylemiştik. Neden böyle bir C şeklinde dediğimizde yemek borusunun peristaltik hareketi eğer tamamen olsaydı, yani yuvarlak yapıda olsaydı engellemiş olacaktım. Ne olacak? Kas tabakan bulunmakta arka tarafta. Epitel dokularım da var. Silli epiteller var. Kıkırdak dokumda hiyalin kıkırdak yapısı, üst taraf dış tarafta bağ dokum bulunmakta. O yüzden bir ne oluyor? Doğru oluyor. Kıkırdak yapıları C şeklinde demiştik. C harfi şeklinde zaten söyledik. Goblet hücrelerinin salgıladığı mukus soluk borusunu nemli tutar ve kılcallara oksijen geçişi olur kavramı ne demiştik konuyu anlatırken? Yemek borusunda, soluk borusunda, karnım acıktı herhalde, hep yemeğe gidiyorum. Soluk borusunda, bronşlarda ve bronşçuklarda gaz alışverişi olmaz gençler. Gaz alışverişi olmaz. Buna dikkat edelim. Bazen böyle noktalar çıkabilir. O yüzden cevabımız ne oluyor? Yalnız 3 oluyor. Yanlış o şekilde. Gençler, solunum organlarıyla alakalı miniminize, yani çıkabilecek tarzda sorular bunlar. Daha farklı soruları da zaten test kitaplarında göreceksiniz, emin olun. İyi çalışmalar.